Düşün, şu anda üstünde yürüdüğün toprak, sakin, sessiz, güvenli gibi görünen zemin, bir gün öyle bir sarsılacak ki daha önce hiçbir sarsıntıya benzemeyecek. Ne doğu kalacak, ne batı, ne ev, ne gök. Çünkü bu kıyametin sarsıntısı. İzâ zülziletil ardu zilzâleha. Yeryüzü kendine ait olan o büyük sarsıntıyla sarsıldığında. Bu sarsıntı sıradan değil. Bu Allah'ın emriyle gelen son sarsıntı. O gün dağlar yürütülür, denizler kaynar, gökler yarılır. İnsan neye uğradığını şaşırır. Dünya son görevini yapmaya başlar. Ve sonra ve ahracetil ardu eskaleha. Ve toprak yüklerini dışarı çıkardığında, evet, yüzyıllardır sakladığı ne varsa hepsini bir bir dışarı çıkaracak. Ölü bedenler, unutulmuş mezarlar, sırlar, günahlar, amele, toprak konuşacak, şahitlik edecek. Çünkü artık susmak yok. O gün herkes ne yaptığını görecek. Yaptığın iyilik, işlediğin kötülük, küçük ya da büyük, hepsi toprağın diliyle önüne serilecek. Ey insan, bu ayetler sadece geçmişi anlatmaz. Bu senin geleceğin. Kalbin hazır mı? Hesaba çekilmeye, yüzleşmeye, sarsılmaya hazır mısın? Zilzâl geliyor ve hiçbir sır toprak altında kalmayacak.